Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere yurt dışından Türkiye'ye nasıl para gönderebiliriz? Yani yurt dışından Türkiye'ye Western Union ile para gönderme nasıl yapabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar, örneğin yurt dışındasınız ve Türkiye'ye para göndermek istiyorsunuz. Biz Western Union ile ister TL olsun, ister dolar olsun, ister euro olsun bu üç para birimini de Türkiye'ye rahatlıkla gönderebiliyoruz arkadaşlar. Peki Western Union ile Türkiye'ye nasıl para gönderiyoruz? İster bankamızın şubesine giderek gönderebiliyoruz arkadaşlar. İsterse de bankamızın mobil bankacılık uygulamasından da rahatlıkla Türkiye'ye Western Union ile para gönderebiliyoruz. Örneğin arkadaşlar, ben bu videoda Ziraat Bankası mobilimden Western Union ile para göndereceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, siz istediğiniz bankadan yapabilirsiniz. Bütün bankalardan Western Union ile para gönderme videosu kanalımızda mevcuttur. Daha sonra bakın Ziraat Mobilime giriş yaptım. Sağ alt köşeden menüye basıyorum. Menüye bastıktan sonra bakın burada ikinci sıradaki para transferlerine basıyorum. Para transferlerine bastıktan sonra bakın arkadaşlar, burada aşağılarda ortada Western Union seçeneğimiz var. Western Union seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar bakın biz para göndereceğimiz için hemen ikinci sıradaki para göndere basacağız. Parayı gönderdiğimiz kişi de biz parayı gönderdikten sonra bakın buradaki birinci sıradaki para al bölmesine gelip bizim gönderdiğimiz parayı alabilir arkadaşlar. Veya gidip banka şubesinden de yine bizim gönderdiğimiz parayı alabilir. Bunu söyledikten sonra biz para göndereceğimiz için hemen ikinci sıradaki para göndere basıyoruz. Para göndere bastıktan sonra burada arkadaşlar parayı göndereceğimiz kişinin ismini, soy ismini giriyoruz. Daha sonra ise parayı göndereceğimiz kişinin ülkesini seçiyoruz. Siz Türkiye'ye para gönderiyorsanız burada Türkiye'yi seçebilirsiniz. Mesela ben şu anda Türkiye'de yaşadığım için Almanya'yı seçiyorum. Almanya'ya para göndereceğim. Ardından parayı göndereceğimiz kişinin yaşadığı şehri yazıyoruz. Hemen ardından ise parayı göndereceğimiz ülkenin para birimini seçiyoruz. Mesela ben şu anda Almanya'ya para göndereceğim için direkt euro çıktı. Hemen bu bilgilerin hepsini doldurup alttan devama basıyoruz. Bilgilerimizi girip devama bastıktan sonra buradan mesleğimizi seçiyoruz. Mesela ben çalışmıyor yapıyorum. Ardından ise gönderen hesabımızı seçiyoruz. Arkadaşlar ister TL hesabı, ister euro, ister dolar olsun, istediğiniz hesabı seçebilirsiniz. Paranız hangisinde ise, mesela benim param şu anda Türk lirası hesabımda ve TL'yi seçiyorum arkadaşlar. Alttan devama basıyorum. Devama bastığımda bakın burada arkadaşlar ne kadar para göndereceğiz onu yazıyoruz. Mesela benim Türk lirası hesabımda 700 TL para var. 700 TL göndereceğim. 700 TL yazıp hesaplaya bastıktan sonra bakın aşağıda yapılacak kesintiler gözüküyor. İşlem ücreti 50 TL diyor. Yani bu para transferinden 50 TL'lik kesinti yapacak arkadaşlar. Benim hesabımdan toplamda 750 TL çıkmış olacak. Ardından ise alıcının çekeceği tutar 18,78 euro diyor. Yani arkadaşlar bizim göndereceğimiz para euro olarak gönderilecek ve karşı tarafa 18,78 euro olarak geçecek arkadaşlar. Hemen en alttan devama basıyorum arkadaşlar. Devama bastıktan sonra buradan onayla yaptığımızda paramızı göndermiş oluyoruz. Ancak arkadaşlar burada çok çok önemli bir ayrıntı vardır. Biz parayı gönderdikten sonra bize bir tane MTCN kodu veriliyor.
Biz bu MTCN kodunu kesinlikle karşı tarafa, yani parayı gönderdiğimiz kişiye söylememiz lazım veya göndermemiz lazım. Çünkü arkadaşlar, bu MTCN kodu ile parayı gönderdiğimiz kişi gönderdiğimiz parayı çekecek. MTCN kodu 10 haneli bir koddur. Bu kodu parayı gönderdiğimiz kişiye söyleyeceğiz. O da herhangi bir banka şubesine gidip veya mobil bankacılık hesabından gönderdiğimiz parayı bu kod ile çekecek. Sizlere her şeyi adım adım uygulamalı şekilde gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.